Öncelikli olarak Wushu sporuna katkısından dolayı hocamız Selçuk Kayapınar'a ben çok teşekkürler ediyorum. Gerçekten Wushu sporunu öğrencilerimize tanıttığı ve sevdirdiği gibi Afşin'imizi de e, Türkiye Türkiye'ye tanıttı. Bu açıdan kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Yine öğrencilerimize de göstermiş olduğu, öğrencilerimize de göstermiş olduğu başarıdan dolayı kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Wushu sporunda başarılı olan öğrencilerimiz aynı zamanda derslerinde de başarılılar. Ahlak olarak, edep olarak, terbiye olarak da başarılılar. Ben her ikisinin birlikte gitmesini öğrencilerimden istiyorum. Yani spordaki başarılarına paralel olarak derslerindeki başarılarının da devamını diliyorum. Sizlere de e, bizleri yalnız bırakmadığınız için Afşin Haber Merkezi'ne de çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.